O dönemin en ileri teknikleriyle, en e, lüks malzemelerle inşa edilmiş ve e, dönemin aslında e, en büyük sanat eserlerini yansıtan e, eserler, kiliseler. Ve burada e, bunların olması bu bölgede yaşayan insanların çok varlıklı olduğunu gösteriyor. Çünkü bu sanatları inşa edecek kişiler e, İstanbul'dan buraya getirilerek inşa ettirilmiş. Çünkü oranın tekniği kullanılarak burada bir sanat eseri inşa edilmiş diye e, sanat tarihi hocalarımız bizi bilgilendirdiler.
E, tabii bu vadi e, uzun yıllar e, yerleşime açık olarak kalmış ve idari binaların olduğu, e, özellikle tarıma yönelik idarenin yapıldığı bir e, alan olarak biliyoruz. Çiftçilere özel olarak inşa edilmiş konutlar, e, şapeller ve e, onların ihtiyaçlarını görecek depolar, ahırlar bulunmakta. Ve bu bölgeden oraların idare edildiğini arkamızda gören Saray Manastırı vasıtasıyla anlayabiliyoruz. Şimdi burası e, Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in e, ziyaretiyle aslında bir hareket kazandı. O zamana kadar sadece bir e, mesire yeri olarak e, kıymet e, kıy- değerlendirilmekteydi. E, ilk başta direkt bir e, karşılama binamız var. Nizami olarak adlandırabileceğimiz küçük bir karşılama merkezi yapıldı. Ve e, vadi içine ulaşım dere yatağından sağlandığı için aslında yürümek çok zordu. Bu sebeple yanına biraz kotu yükseltilmiş e, bir yürüyüş yolu yapılarak e, buraya ulaşım kolaylaştırıldı. Artık ayakları ıslanmadan misafirlerimiz buraya kadar rahatlıkla gelebiliyorlar. E, girdikten sonra belli alanlara araçla ulaşım imkansızdı. Bu sebeple e, Sayın Valimiz bir araç yolunun yapılması talimatını verdi ve bir araç yolu inşa ettik. E, tabii ki buranın güvenliğini sağlamak için bir güvenlik kamerası sistemleri kurduk ve aydınlatması için de sokak aydınlatmaları lambalarıyla buranın aydınlatmasını gerçekleştirdik. Aynı zamanda Saray Manastırı'nın içi toprak doluydu ve bunun açığa çıkartılması gerekiyordu. E, Kültür Turizm e, Müdürlüğü ve e, YİKOP İşbirliği ile, valimiz bünyesinde bulunan YİKOP İşbirliği ile burada bir çalışma yapıldı ve burada e, Saray Manastırı tekrar turizme kazandırıldı. Ancak e, özellikle yaz sonu, sonbahardan sonra başlayan e, grupların hafta sonu burayı doldurduğunu görmekteyiz. E, yabancı turist e, turistler tarafından buranın keşfedildiğini fark ettik. E, ki bu konuda çok ciddi bir çalışma yapmamıza rağmen e, Alman gruplarından birkaç grubun burada gezdiğini biz e, keşfettik. Buraya tabii ki acentaların biraz önem vermesi, e, buraya e, kendi gruplarını getirmesi için de e, bir <clears throat> restorantın olması, bir otelin olması gibi yatırımlar gerekecek. Restoran konusunda valimizin özellikle bir yatırım çalışması sürüyor. İnşallah otelde e, hem Soğanlı Vadimizde olduğu gibi Erdemli Vadimizde de e, planlanıyor. Buralar inşallah e, bu vesilelerle biraz daha e, lüks turizme açılmış olacak. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Erdemli Vadisi muazzam bir vadi. Kimse hani e, burayı aslında görmeden gitmemeli. Buranın geleceği bence çok parlak. Buranın çok fazla turistle e, dolacağı kanaatindeyim. O yüzden biz herkesi Erdemli Vadisi'ne bekliyoruz.
Yeşilhisar'ın otuz beş tane mahallesi vardı. otuz beş mahalle biliyordu sadece Erdemli'de Erdemli Vadisi'nin olduğunu. Ama Sayın Valimiz Gökmen Çiçen sayesinde şu anda turizme kazanıldı.